çıkmıyor. Ama madem buraya koymuşlar çözelim. Şimdi doğru demeti diye bir şey var. Doğru demeti. Ne demek doğru demeti? Birçok doğrunun geçtiği tek bir nokta var. Biz hep bu noktayı bulmaya çalışacağız. Bir de açıortay doğru denklemleri var. Şimdi ikinci başlıkta o. Açıortay ne olabilir? İşte bu açıortay, bu açıortaysa biz şöyle diyeceğiz. Hem bu noktaya, bu noktanın hem bu doğruya hem de bu doğruya olan eşit uzaklıktaki denklemlerini bulacağız. Bakalım, yani çok çok önemli şey değil dediğim gibi. Önce sol tarafı çözelim. Biraz daha yaklaşalım. Geçtiği noktanın koordinatları. Şimdi K eleman reel sayı ne demek? Sen K yerine istediğin sayıyı yazabilirsin. Ben istediğim sayıyı yazıyorum. K'ya 0 yazıyorum. K reel sayıların hepsini alabiliyorsa istediğim sayıyı yazabilirim. 0 yazdım x. Eksi 2y artı 6. Bak K yerine 0 yazdım, 0 yazdım, 0 yazdım. Eşittir 0. Bir de K yerine 1 yazıyorum. Yani 0 ile 1'i tercih ettim ben. 1 yazarsam 3x. 1 yazarsam artı y. 1 yazarsam 4. Şimdi bundan sonra o geçtiği sabit noktayı bulacağız. Nasıl bulacağız? İki tane doğrunun ortak kesişim noktasını nasıl buluyorsak öyle. Bunu 2 ile çarpıyorum. 2 ile çarparsam ne olur? 6x artı 2y artı 8 eşittir 0. Bak ben bunları 6 6 toplarsam ne oluyor? 7x artı 14 eşittir 0. X kaç çıkıyor? Bak eksi 2. Götürüp x yerine eksi 2 yazıyorum. Eksi 6, eksi 2, bak y de kaç çıkıyor? 2 çıkıyormuş. Bu kadar basit. Bak merak etme, çok basit. Doğruların geçtiği noktanın koordinatları yine aynı şey. A reel sayıysa A'ya 0 veriyorum. Eksi x eksi 4 eşittir 0. Bak x'i kaç çıkacakmış? Eksi 4. Bir de A'ya 1 verelim. A'ya 1 verirsem ne olur? 2y eksi 4 eşittir 0. Y'si de 2 olur. Yani eksi 4'e 2'ymiş gördüğün gibi. Ya istediğin sayıyı verebiliyorsun. Zaten çok kolay olduğu için çıkacak bir şey değil. Doğruların kesim noktasını bulalım. Hemen K'ya 2 verirsem bak Y yok olur. X'i bulurum. Yani 0 da verebiliriz. K'ya 2 verirsem bak ne oluyor? 0 oluyor. X eksi 4 eşittir 0. X neymiş? 4. Bir de K'ya ne verelim? 1 verelim. Ya da 0 da olur. 1 verirsem ne olur? Eksi Y artı X'i zaten bulmuştuk.
Buradan da y kaç çıkıyor? 2, eksi 2, y de 2 çıkıyor. Diyor ki bize birçok doğru geçiyor. Doğru demeti geçiyor. Bunların kesişim noktası neymiş hep? 4'e 2. Ve orijinden geçmesini istiyorum. Bir tanesi orijinden geçer bu doğruların. Diyor ki bunun denklemini bulunuz. İki noktası bilinen doğrunun denklemini nasıl buluyordum? Y'ler farkı, bak bir daha tekrar da olsun. Böyle x'ler farkı bana neyi verecekti? Eğimi verecekti. Y'ler farkı 2, x'ler farkı 4. Bir tanesine göre de hani şu daha kolay olduğu için denklemi yazıyorum. Yine y'ler farkı bölü x'ler farkı diyorum. Buradan 2y eşittir x doğrusunu elde etmişiz. Ya da bunu karşıya atarsam aynı şey gelir. Anladın mı? Hani çok önemli bir şey değil ama sen şöyle bir şey gördüğünde analitik geometride K gördüğün yere istediğini yazabilirsin. Var mı kafana takılan bir şey?
Yok.
Peki burada önce şu formüle bak. Bu formülü yapmayacağım bu arada. Yani yapmayacağım derken tabii yapacağız. Yapacağımız formüller de gelecek de. Ben sana şimdi de soru şu. Diyor ki doğruların oluşturduğu açıortay denklemlerini dedi ya. Şimdi açıortayın şu mantığını hatırlıyor musun? Bak bir tane D1 doğrusu var. Bir tane D2 doğrusu var. Buna ve buna eşit uzaklıkta. Peki biz bir noktanın bir doğruya eşit olan uzaklığını bulurken ne yapıyorduk? Burada bir x, y var. Bunu götürüp buraya yazıyorduk. Bunu götürüp buraya yazıyorduk. Aslında formülün geldiği yer orası. Yani bak götürmüş noktayı yerine yazmış. Aslında bu bir noktanın bir doğruya olan uzaklığı. Bak bir noktanın bir doğruya diğer doğruya olan uzaklıkları eşit olduğu için ne yapıyoruz? Birbirlerini eşitliyoruz. Burada kısa yol diyelim. Kısa yol. Şimdi A1'in karesi artı B1'in karesi eşittir A2'nin karesi artı B2'nin karesi ise. Yani demek istediğim şey şu. Eğer bunların kareleri toplamı birbirine eşitse sen bunlar gitmiş oluyor ya. Bu iki doğruyu bir topluyorum bir çıkartıyorum. Şimdi bir kez kısa yoldan çözeyim bir de sonra uzun yoldan çözeyim. Bak katsayıların karelerine bak. Tabii x ve y'nin katsayıları. Karesini aldım 9, karesini aldım 16, kök 25. Acaba buna eşit mi? Evet eşit. Bak karesini aldım 9, karesini aldım 16. Eğer böyleyse yani bunu sağlıyorsa bir topluyorum. Bak buradan x eşittir eksi 1 doğrusu. Bir de çıkartıyorum. Bundan bunu çıkartırsam eksi 8y eksi 2 eşittir 0. Bak her tarafı eksi 2'ye bölersem ne olur? 4y artı 1. Yani doğrulardan bir tanesi x artı 1 doğrusu, bir tanesi de 4y artı 1 doğrusu. Peki uzun yolu ne? Uzun yolu da şu. Aslında aynı şeyi yapacağız. Mutlak değer içerisinde 3x eksi 4y artı 2'nin mutlak değeri bölü kareleri toplamı yani 5.
3x artı 4y artı 4 bölü 3'ün karesi, 4'ün karesi 5. Bak bunlar sadeleştiği için iki mutlak değerli ifade birbirine eşitliyorum. Bir de biri diğerinin eksilisi çıktığı için yani aslında bir birbirlerinden çıkartıyorum, bir de topluyorum. Merak etme, çok basit, bir tane daha yapalım. Önce yine ben kısa yolundan yapacağım, sonra uzun yolundan yapacağım. Bak 2'nin karesi kaç? 4. Eksi 1'in karesi kaç? 1. Karekökü. Acaba şeye eşit midir? Bak 2'nin karesi 4. 1'in karesi 1. Bak eşit. O zaman bir toplayacağım. Bunları toplayalım. Ne olur? 3x. Topluyorum. Artı y. Topluyorum. Eksi 6 eşittir 0. Bak gördün mü? Cevap geldi. Yani açıortay denklemlerinden biri diyor. Yani bir tanesi buysa bir de çıkartırım. Bundan bunu çıkartırsam x. Bundan bunu çıkartırsam 3y. Eksi 2. Diğerini sorsaydı o da bu olacaktı. Dur ötekinin formülünde çözelim. Evet, ötekini de formülle çözelim. 3x eksi 4y artı 5. Artık bunun karesi bunun karesinin 5 yaptığını biliyorum. 6y artı 8x artı 4 kareleri toplamı 100'den 10 gelecek. Yani bunu 2'ye çarpıyorum. 6x eksi 8y artı 5'in mutlak değeri 6y artı 8x artı 4. Evet, ikisi de artı çıksaydı ne olurdu? Bunları karşıya attığım zaman ne olur? Eksi 2x eksi 14y artı 1 eşittir 0. Bir böyle denklem. Bir de şimdi ne yaptım? Birbirlerinden çıkarttım. Bir de bir toplarsam ne olur? 14x eksi 2y artı 9 eşittir 0. Peki niye öyle oldu? Yani 2 ile 2 ile yanlış mı çarptım? Evet, 2 ile yanlış çarpmışım. Bununla bunu çarptım, bununla bunu çarptım. Şuraya çarpmamışım. Şurası bir 10 olacakmış. Onu şöyle yapalım. 10. Çıkartınca ne geliyor? Bundan bunu çıkartırsam bu, bundan bunu çıkartırsam bu. Buradan artı 6 geliyor. Her tarafı 2'ye, eksi 2'ye bölersem bak ne geliyor? X artı 7y eksi 3 eşittir 0 her tarafı. Bu da ne olacak? Burası 10 ise şurası 6 olacak. Her tarafı 2'ye bölüyorum bak. 7x eksi y artı 3 eşittir 0. Hangisi varsa. Yani açıortay denklemlerinde genelde hani şu öğrenciler şu içler dışlar çarpımı yapmasınlar diye bunun karesiyle bunun karesinin toplamı, bunun karesiyle bunun karesi toplamı eşit olur. Aslında burada da eşit. Önce her tarafı 2'ye bölerim. Bak onu da söyleyeyim. 3y artı 4x artı 4 eşittir 0. Bak kareleri toplam birbirine eşit. Bir toplayalım. Bak toplarsam ne geliyor? Artı tabii 2'ye bölüp yine ben buraya 2 yazdım. 7. Bir de çıkartalım. 7y artı x eksi 3. Yani denklemlerden bir tanesi bu, bir tanesi de bu çıktı.